Herkese merhaba, ben Önder Tiryaki, saç makyaj artistiyim. Sizlere günlük rutin makyajlarım yerine iş hayatındaki rutinlerimden ve yoğun akışı olan günlerimden bahsedeceğim. Her gün üstlendiğim bu zorlu ve eğlenceli görevi bu sektöre merakı olan tüm insanlar için çekmeye başlıyorum. Makyaj yapmak bazı insanlar için bir görev olabilir ama benim için hayatımın bir parçası. İstanbul'da yaşamak bir maratonda yarışmaktan farksız. Bazen soluklanıp nefes almaya vaktiniz olmaz, bazen de güzel bir manzaraya koşarsınız. Önemli olan bu anların tadını çıkartmak. Bence hayatınızdaki bazı şeyleri başkaları için değil, gözünüzdeki ışığı yakalamak için yapın. Tıpkı makyaj gibi. Bu yüzden bugün baharı yaşatacak taptaze bir makyaj uygulaması yapacağım. Ve şu anda yerime geçiyorum. Bahar makyajı uygulamamızdan bahsetmiştim. Ee, bu makyajın en önemli unsuru e, cilt hazırlığıdır. Ee, ben de şimdi cilt hazırlığıma başlıyorum. Şöyle bir ürünüm var. Bununla başlıyorum makyajıma. Makyajdan önce cildi nemlendirmek de çok önemli. İnce bir dokuda tüm cilde ürünümü uyguluyorum. Daha sonra incecik bir fondöten uygulayacağım. Bu arada ne kadar az ürün o kadar güzel makyaj. Fondöten uygulamanıza şu kısımdan başlarsanız eğer ürünün yoğun olan kısmı burada kalmış olur ve T bölgenize çok fazla ürün gelmemiş olursunuz. Çünkü daha sonra e, gözaltı ve concealer, e, aydınlatıcı ürünler kullanacağım. Hepsi üst üste geldiği zaman biraz katmanlısı bir tabaka oluyor. Fondöteni uygulamaya buradan başlarsanız efsane olur. Şöyle bir göz bazı uygulayacağım şimdi. Benim en favori ürünüm. Güzel bir ışıltısı var. Tam benim yapmak istediğim bahar makyajına uygun. Aynı zamanda bunu highlight niyetine de kullanacağım. Birazdan göreceksiniz. Birazcık kirpik diplerini e, belirginleştirmek istiyorum. Aldığım ürünü kirpik diplerine yerleştiriyorum. Eyeliner sürermiş gibi ama düzenli olmasına gerek yok çünkü daha sonra dağıtacağım onu. Bu bahar makyajına zaten odak noktam göz değil. E, odak noktam ten. E, gölgelerim, highlightlarım, kullandığım allık, e, bunlar daha önemli. Şöyle bir fırça yardımıyla Sürmüş olduğum eyeliner'ı daha homojen hale getiriyorum. Birazcık daha derinlik kazandırmak istiyorum gözlerine. Concealer uygulamasına geçiyorum. Ben şöyle bir concealer kullanıyorum. Hem kapatıcı özelliği hem de aydınlık verme özelliği var. Beni de yakaladığı yer aydınlık verme özelliği. Evet, concealer uygulamamı da bitirdim. Görüyorsunuz tenim yani hiç highlight yapmamama rağmen gayet güzel parlıyor, ışıldıyor ve taze görünüyor. Birazcık gölge yapmak istiyorum. Bu şekilde açık tenli bir cilde sahipseniz daha şu tonlarda bir şey kullanabilirsiniz. Ya da daha esmer bir tene sahipseniz daha koyu renk bir gölge tonuna kullanabilirsiniz. Bu arada bu ürünü de çok seviyorum. Şöyle bir ürün. Çok ince bir gölgeleme uygulaması yapıyorum. Sadece derinlik vermesi için. Bu gölgeyi istediğiniz kadar yoğun tutabilirsiniz. Ben çok yoğun tutmayacağım. Gölgeleme işlemini de bitirdim. Şimdi güzel bir allık uygulaması yapacağım. Krem allık kullanmak istiyorum. Krem allık kullanacağım. Ee, e, bahar makyajının e, özelliği de fresh olmasıdır dedik ya. Bu tam o ayarda bir allık. Şimdi az önce göz üstüne uygulamış olduğum şu farı highlight niyetine kullanacağım. Ama bunun için e, bunun içine birazcık e, bir damla yağ akıtacağım ve birazcık daha kremsi bir hale gelecek. Yani ben çok severim highlight olayını. Abartılısını da severim. Belki şu anda biraz abartılı yapıyor olabilirim ama. Aynı şekilde birazcık dudak çevresi. Çünkü bunlar makyajımın gerçekten taze görünmesini sağlayacak. Şu şekilde. Üf, çok hoş. Şimdi dudak uygulaması yapacağım. Ee, yine bir krem allık kullanıyorum. Ruj niyetine kullanacağım bunu da. Ama buna birazcık e, nemlendirici yani gloss'la destekleyeceğim. Normal ruj fırçası kullanmıyorum. Böyle e, dağıtıcı, yumuşak bir fırça kullanacağım. Bunun da nedeni çok böyle dudağımı e, boyamışım hissiyatını ortadan kaldırmak için. Çok hoş. Yani dudağınızın da doğal görünmesi önemli. Maskara uygulaması yapacağım.
Maskara da en favori ürünlerimden bir tanesi. Çok da natürel bir kirpik görüntüsü istiyorum. Maskarayı da uygularken kirpik diplerinizden tampon yaparak şu şekilde, şu şekilde maskara uygulamamı da bitirdim. Çok natürel bir maskara uygulaması yaptım. Bahar makyajımın sonuna geldim. Ee, bugünkü planladığım ürünlerle böyle bir bahar makyajı hayal etmiştim. Sonuçtan gayet ben memnun ve mutluyum. İstediğim taze ve fresh görüntüye sahip oldum. Bu makyajla alakalı sorularınız ya da önerileriniz e, olursa lütfen yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere.